Evet arkadaşlar, ben video atmam demedim. Demedim mi? Atarım arkadaşlar ben video. Bir dakika, başka rütbe atılacak savaşı varsa onu attırırım bari. Attıramadım çok.
Sorry.
Çok attıramadım Nita'yı arkadaşlar. Ve Cini var.
Yes! Come get it.
Aslında bayağı
Be free. Got, got you good.
arkadaşlar Cini'yi alacağım. Cini daha iyi olur. Hatta Cini ile bir savaş topu oynayalım. Cini arkadaşlar. Bildiğin Cini. Karşı takım çok güçlü çıkar dedim. Gitti karşı takım ne verdi arkadaşlar. Yuh ama ya. Supercell var. Bana böyle zor rakipler verme. Verme. Topa gelen ölür. Şöyle arkadaşlar attım. Ama hiçbir işe yaramadı. Size göstereyim. Arkadaşlar hiçbir işe yaramadı attım. Golü geçirdiler. Bu maç yenilmiş olabiliriz arkadaşlar. Bana ver, bana ver, bana ver. Bana ver, bana ver. Ya bana ver, bana ver. Arkadaşlar. Arkadaşım bana verseydi gol olabilirdi. Poco çok iyiydin ya. Öldü Poco. Aa, ölmedi. Poco adamsın. Ölmemiş arkadaşlar. Tamam öldü. Yavaş ol. Ve gol attılar arkadaşlar. Ya Poco ne yapıyorsun sen ya? Ultisi kaç verdi? Dört verdi. Nita'ya gireceğim arkadaşlar ya. Nerede Nita? Nita, Nita. Nita da yok. Aferin bana. Ya başka şeyi rütbe atlatamıyorum ya.
Let your spirit soar.
Hiç olmadı.
Broken beyond repair.
O zaman hadi arkadaşlar Nita'yla bir maç yapalım. Savaş topunu kazanırsam arkadaşlar kutu gelecek. Savaş topu kazandım da dedim. Karşı takım ne çıktı? Neyse bizim takımda El Primo oynuyor arkadaşlar. Karşımızda Mortis'i aldık mı? Neyse. Bu arada, bu arada arkadaşlar söyleyeyim. Sandy ile bence hiç oyun oynamayın arkadaşlar. Yani Brawl Stars'ta oynamayın. Sandy çok kötü karakter. Yani ilk, ilk çıktığında çok iyi oynuyorsunuz. Sonra birkaç gün sonra da bayağı bir kötü oynuyorsunuz. Bir baktınız bayağı kötü oynuyor.
Hadi be. Hadi be Primo. Ve neyse oraya erken kaldı. Çok iyi. Hadi. Hadi Brock. Hadi. El Primo da doğdu. Doğdu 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 doğdu. Elimizde Sandy var. Kenardan gidiyorum arkadaşlar. Şansı kenardan gideyim dedim. Hadi be. Neyse çıkamadım. Gol atıyordum.
Tamam. Şurada bir yerde demir yolu
sıfır sıfır elli iki saniye kaldı.
Bunun kaçmasına izin veremem. Ama enerjim de tükenmek üzere.
Bir gol gelsin arkadaşlar buradan. Sonunda bir gol atabildik. Beyler mavi takıma sevineceksiniz. Mavi takım şanslı takımdır. Arkadaşlar mavi takım şanslı takımdır. Mavi takım şanslı takım.
Enerjisi bitmek üzere. Ne yaptığını biliyorum.
Ve bir gol daha geldi.
Şey, bir an önce şarjlaması.
Yüzde yüz arkadaşlar karakterdir. Arkadaşlar yüzde yüz karakterdir. Yüzde yüz arkadaşlar. Yüzde yüz karakter çıkmayacak. Yüzde yüz karakter çıkmayacak. Demedim mi? Demedim mi arkadaşlar? Ben deyince Supercell böyle yapıyor. Şunu yükseltmeyeceğim. Bakayım. Aa, Ömer Kaan'a bile Spike çıkıyor ya. Bana Supercell vere vere Piper veriyor. Ben Piper istiyordum ama ya. Piper'ın gelmesi iyi oldu. Bu, ar bu arada arkadaşlar video sonlandırıyorum. Bizim kulübe de katılmayı unutmayın. Bu arada Çocuk Adam'a da abone olmayı unutmayın. Kanalın ismini değiştirdim arkadaşlar. O yüzden Çocuk Adam oldu. O yüzden arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.